Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Evet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba Sun. Size bu videoyu 6 Şubat 2025 tarihinde çekiyorum. Öncelikle asrın felaketini yaşadık. 6 Şubat depremini unutmuyoruz, unutturmuyoruz diyoruz. Şimdi yine sayfalarımızda paylaşıyoruz. Ama bu ateş düştü. Bu ateş düştüğü yeri de fazlasıyla yakıyor sevgili dostlar. İşte sayfalarımızda paylaşmak değil. Lütfen öylesi sarsıcı bir döneme gidiyoruz ki sadece fotoğrafla değil, artık ellerimizi cebimize atarak da sevgili depremzede kardeşlerimizin acıları, yoklukları, yıkılan hayatları, umutları bitmedi sevgili dostlar. Hepimiz bunun farkındayız. Elimizden ne geliyorsa lütfen videoya başlamadan bunu söylemek istiyorum. Zaman iyilik zamanı. Hep birlikte sevgili kıymetli asrın felaketini yaşayan bizler üzüntüyü yaşadık. Onlar hem korkuyu hem acıyı yaşadılar. Şimdi yarın yine unutacağımız olaylar için ben Türk halkına kalkıp boy gösterileri yapıp sayfalarda unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız demeyelim. Biz unuttuk aslında sevgili dostlar. Kendimizle de yüzleşme zamanı diyorum. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Hemen videomuza giriyorum. Evet, biliyorsunuz artık Aslan Dolunay'ının etkisine doğru geçtik. Hayli sarsıcı bir Şubat ayı olacağını çok uzun süreden beri konuştuk. Hatta Şubat için değil, 2025'te ne dedik? Son dakika haberlerine kilitleneceğiz, yetişemeyeceğiz. Her gün farklı bir senaryoya uyanacağız dedik. Biliyorsunuz bunları konuştuk sevgili dostlar. Gök kubbe bize tüten dumanıyla, yaktığı fişeğiyle bunları anlatıyor ay altı aleme. Şimdi dün 5 Şubat, ne tesadüf değil mi? Ben böyle düşündüm. Ne kadar tesadüf. Aynı güne sığan iki farklı bölgede, iki farklı sarayda yapılan görüşme. Bir yerde Netanyahu, bir yerde ülkemizi ziyarete gelen Suriye yeni başkanı sevgili arkadaşlar. Hatırlar mısınız? 21 Kasım 2024'te, daha öncesinde, 2025 yılı içinde de her gün canlı yayın açıyoruz. Açtığımız canlı yayınlarda öyle bir aslan dolunayı geliyor ki kükremesi, aslan kükremesi ve bu durak 24 derece Aslan Burcu'nda Uranüs'le dikleşmeli olacak. Cephe durağında gerçekleşen bu dolunay savaş ganimetlerini paylaşmaktır. Ganimet almak, ganimet vermek. Orası da benim, burası da senin, o toprağı ben alayım, bir yerlere dalmak. Al bu camide senin olsun, merinoslarını koy sevgili arkadaşlar. Bunları hep konuştuk. Evet, o yüzden ben böylesi bir dönemde yine şaşırmadığımı söylüyorum. Ne diyelim, değil mi? Burası dünya denilen bir alem. Plüto Aslan kuşakları da dünyayı yönetiyorsa işte gider ayak dünya malını paylaşıyorlar diyelim. Ama ben de şöyle söylemek istiyorum. Mal da yalan, mülk de yalan. Var birazcık sen de o yalan, değil mi? Hepsi eşittire bastığımızda bu kadar. Şüphesiz ki son söz Rabbe ait olacaktır sevgili dostlar. Ve bunu X platformunda da yazmıştım.
Şubat ikinci haftası başlayan insanların göçe zorunlu bırakılmasıdır. Adres değişimleridir sevgili dostlar. Gök kubbede tüten ateş bize bunları anlatıyor. Yine söyleyeyim, burada biz dünya astrolojisi yapıyoruz. Bireysel doğum haritalarınızı yapmıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bugün Cuma günü bu yayına girecek bu video. Günü ilk yarısını sevgili dostlar her türlü önemli iş, görüşme adına kullanabiliriz. Ama biraz öğleden sonra baskılanmış hissedebiliriz. Ay İkizler Burcu'nda eğlenmek isteyeceğiz. Değişken duygular, hani yine her zamanki gibi Ay İkizler Türk halkı için önemli. Çünkü bizim bu değişken duygularımızı anlatan yere bir de transitteki Ay gelmiş. Bir de Ay ve Satürn arasında engelleyici atmosfer oluşturmuş. Ey Türk halkı diyorum. O zaman hep birlikte birazcık içe kapanabiliriz. Depresif duygular, depresif olayları tetikleyecek haberler alınabilir. Hani bugün çok gıybet time'ların dibine öğle vakti saatlerde akşama kadar da birazcık diyaloglarımızda sertlik olabilir. Gıybetin de tadı olmaz, sonra başınıza iş ölmesin diyelim. Hayli sert olacak sevgili dostlar. Hafta sonuna itibariyle hani dolu dolu pazar günü artık Aslan Burcu'ndaki dolunayın enerjisini hissedeceğiz. Evet, ganimet almak, ganimet vermek, savaştaki toprakları paylaşmak, hani birazcık daha liderler, çünkü bunun oyun kurucusu Güneş. Ama tabii ki Uranüs'ten gerçekten şok edici olaylar olabilir. Bakın elektrik kesintilerine de hazırlıklı olalım. Çünkü bizde hani şu mantık da var. Kurbanı keseriz, dipfrizlere doldururuz sevgili dostlar. Kimseyle paylaşmayız. Hani biz komşumuz açken tok uyumayı da çok iyi biliriz ya, hep birlikte halk olarak, insanlık olarak sevgili dostlar. İşte elektrik kesintileri de geliyor. Şimdiden hani bilgi de vereyim. Gökyüzünde böyle bir tüten duman da var. Sonra etler zayiata uğramasın. Bence şimdiden dağıtmaya başlayın sevgili dostlar. Büyük ve sıklaşacak elektrik kesintilerine de hazırlıklı olun. Elektrik aksamlarımızda, işte evdeki elektronik cihazlarımızda bakın bozulmalar olabilir. Ayrıca teknolojinin kötüye kullanılması. İşte kripto paraları bir takip edelim. Bankacılık sistemini bir takip edelim sevgili dostlar. Hayli sarsıcı geliyor. Ne dedik? Aslan kükremesi. Bunu sakın unutmayın. Aslan varsa işin içinde başkanları konuşuruz. Asilleri konuşuruz. İşte böyle dünyayı yöneten devler ligini bol bol konuşacağız sevgili dostlar. Asiller sınıfını konuşacağız. Tabii ki din adamlarını, yargıçları, tanınmış siyasetleri, kimlik sahibi, soylu, hep diyorum ya, babadan oğula ikinci, üçüncü kuşak büyük firmaları sevgili dostlar, holdingleri ve aynı zamanda hükümetteki bakanları, yani kralları ve eşraflarını konuşacağız. Zaten bunu 2025 Ocak 28 itibariyle göreceğimizi de konuşmuştuk sevgili dostlar. Asaletli toplumda sözü geçen kişileri çok daha fazlasıyla ortada göreceğiz sevgili dostlar. Ama size her zaman güneş merkezli bakış açısından da bahsediyorum biliyorsunuz.
Dolunayın enerjisini dolu dolu hissediyoruz. Orada ne dedik? Merkür, Uranüs Algol derecesinde dikleşmeye gidiyor. Satürn Jüpiter arasındaki dikleşmeye kesinleşiyor Şubat içinde. Bakın bu video 6 Şubat'ta girecek yayına. Pardon, çok pardon, 7 Şubat itibariyle Cuma günü girecek. Herkese hayırlı cumalar diliyorum şimdiden. Hayli sarsıcı. Şubat'ta tarihleri tek tek verdim. Her gün biliyorsunuz canlı yayın yapıyoruz sevgili dostlar. Birazcık tuzaklı, birazcık puslu bir sisli bir enerji diyor bize. Oldukça kontrollü geçirilmeli. Yine şöyle notlarıma da bakmak istiyorum. Bakın Aslan Dolunay'ı Merkür günü Jüpiter saatinde sevgili dostlar. Ufukta 7 derece Aslan. Supralı bir dolunaydan bahsediyoruz. Talan edilmek. Size 2025, 2026, 2027'ye dair video paylaştım uzunca. Aslında burada ondan da bilgiler verdim sevgili dostlar. Demek ki bu dolunay adına yakışır nitelikte. Uranüs var işin içinde, deli, sağa solu belli değil. Hayli sarsıcı şekilde geliyor. Bana birazcık Allah'ın sopası geliyor dedirtiyor sevgili dostlar. Şimdi dünyanın sahnesinde ganimetler paylaşılıyor. İnsanlar topraklarından, hak edişlerinden bir yere sürülmeye çalışıyor. Allahu alem, Rabbim sonumuzu hayırlı eylesin. Şimdi bir de gözler İngiltere'ye, İran'a, Irak'a çevrilecek sevgili dostlar. İngiltere'yi de her an dünya basınında başına gelen ilginç olaylarla konuşabiliriz. Plüto zaten tokmağı kaldırdı birçok yere vurmak için. Benim bakış açımda biliyorsunuz her zaman anlatıyorum, tasavvufta cehennem arkadaşlar. Vurmak için hazır elinde bekliyor sevgili dostlar. Savaş, deniz, denizlerle ilgili olaylar, savaştan, denizden geçen savaş donanmaları, tabii ki denizlerde kızışmadır sevgili dostlar. Ne dedik? Süveyş Kanalı, Kızıldeniz, Cebeli Tarık Boğazı, İstanbul, Ege Denizi, Karadeniz hayli dikkat çekici olacak bu 2025 yılının içinde. Bunu da bir kenarıya not alalım ve takip edelim. Tarihte yaptığım araştırmalar, biliyorum birçok ülkenin astroloji haritasını. Mesela dünyanın birçok yerinde sevgili dostlar arı istilası görebiliriz. Şimdi bu havada da bu mevsimde de ne demeyin. Arıların, böceklerin, hani bir dönem çekirge istilaları olmuştu ya, özellikle böyle kutsal mekanlara, Arap topraklarına havadan inecek ebabil gibi eskiyi hatırlatacak arı, haşerat istilalarını da bekliyorum bu 2025 yılının içinde sevgili dostlar. Öfke ve kızgınlığımızı saklayamayacağımızın farkında olalım. Saldırgan insanlarla, saldırgan yöneticilerle, üst düzey yöneticilerle, hayatımızdaki güneş bizler için otoriter olan patronun, baban, eşin gibi örnek vereyim canım arkadaşım.
Bunlarla muhatap olabileceğimizi gösteriyor. Özellikle ülke halkı olarak üzgünüm, saldırgan insanlarla, tehditvari konuşmalarla, hoşa gitmeyen konuşmalarla, Mars Toro ile birlikte olması da korkutma, öyle fiziksel olarak hırpalanmadır Toro. Çocukları lütfen koruyalım sevgili dostlar. Ayrıca çocuklara işlenen suçları da dünya genelinde vay be ne kadar beyefendiydi dediğimiz rezillikleri dökecek. Devler cüce oluyor. Unutmayın 2025 girişindeki Oğlak Burcu'nda gerçekleşen Faces sabit yıldızı sevgili dostlar. Yeni ayı, karanlık yeni ayı unutmayın. Karanlıktan inşallah aydınlığa çıkmamıza vesile olsun. Gözümüzdeki devler cüce olacak diyor sevgili dostlar. Artemis var, yağmacılık var, inkarcılık var. Avlamaya giderken avlananlar var. Dağda mahsur kalanları yine dünya astrolojisi olarak konuşabiliriz. Ayrıca sokaktaki canlılarımızla ilgili de her an hararetlendirecek durumlar var derim. Çünkü bakım hayvanlarımızla ilgili aslan üzücü durumlar da yaşanabilir sevgili dostlar. Hayvan saldırıları işte ava gider domuz avlamaya, ayı tarafından kovalanan, pençelenen köpek balıkları bizim sularımızda da var artık biliyoruz sevgili dostlar. Hayvan saldırılarını çok çok konuşabiliriz. Devler Ligi'nde ganimet alma, ganimet verme, ganimet paylaşma sevgili dostlar. Yine Mars derecesine bakıyorum. Önemli isimlere suikast. Güneş zaten Uranüs, Merkür, Uranüs dikleşmeye gidiyor sevgili dostlar. Dünya yöneten liderlere bir suikast, değil mi? Uçağın düşmesi. Bunları aslında 2024'te konuştuk. Bunları fazlasıyla bize anlatabilir. Ama dünya genelinde wow be kıyamet mi kopuyor senaryoları. Açıkçası bu derecede gerçekleşen bir dolunay, Mars karakterinde olan bir dürtüsel de bir yıldız varsa işin içinde sevgili dostlar, birazcık sert hava koşullarını, fırtınaları, sokaklarda insanlara, <laughs> arabalara düşen yıldırımları üzgünüm görebiliriz. Fakat Mars derecesi kimyasal 17 derece vasatlı sevgili dostlar. Kimyasal fabrikalarda patlamalar, zehirlenmeler, gaz saldırıları, kimyasal silah kullanımı umuyorum olmaz. Biraz da bana Türkiye astroloji haritasında buram buram sevgili dostlar finansal bir buhranın başlangıcını da hatırlatıyor diyorum ve her gün açacağımız canlı yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen bu Şubat ayını, özellikle bu girdiğimiz, içinde bulunduğumuz bu döngüyü 13, 14, 15 Şubat, keza yine ay sonu 24, 25, 26, 27, 28 Şubat, bir de Neptünyen bir yeni ay var. Alın bunlar da zaten denizden gelebilecek sismik hareketlerle yakından alakalıdır. Kendinize çok iyi bakın. Yani öyle bir 2025 ki bunu hep konuşuyoruz ama adeta bize unuttuğumuz ölümlü olduğumuzu unutturacağımız bir 2025 yılı var sevgili dostlar. Ölümlü olduğumuzu unuttuk. Ölümlü olduğumuzu hatırlatacak bir döngüdür. Ay altı alemde unuttuğumuz ilahi dokunuşlar var sevgili dostlar. Ve bana şunu da dedirtiyor. Kaderin tecelli zamanlarına doğru ilerlerken önemli lider, din adamı, siyasetçi, yöneticinin de bir ayrılmasına, vedasına da tanıklık edebiliriz sevgili dostlar. Tekrar söylüyorum, bu ay Mart, Nisan, bu 2025 içinde bolca olabilir ama özellikle bu Şubat, Mart, Nisan elektrik kesintilerine hazır olun. Elektrikli araçlarda trafikte kilitlenme, kontrolü kaybetme, ateşli olayları da olabilir. Elektronik arızalarına üzgünüm, tekrar söylüyorum, siber saldırı gibi, hacklenme gibi olaylara, sistemlerin, teknolojinin kötüye kullanılıp kilitlenilmesine de hazır olalım. Etik olmayan şekilde ihanetlerle karşılaşabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden açacağımız bir canlı yayında buluşmak dileğiyle yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlar. 2024'te bunları konuşurken aman yok artık öyle şeyler de olmaz dediğiniz yorumları hatırlıyorum. Şimdi de gelin bakalım bize astroloji, bu hakiki ilim nasıl çalışıyor? O kıymetli yorumlarınızı, değerli yorumlarınızı tekrar bekliyorum. Allah'a emanet olun, sevgiler.